Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hindistan medyası, Avrasya'da barışın anahtarı Türkiye. Hindistan merkezli uluslararası yayın kuruluşu Eurasian Times'ta yer alan bir makalede, Türkiye'nin Avrasya'da, Rusya-Ukrayna savaşında barışın anahtarı olduğu vurgulandı. Türkiye'nin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde Rusya-Ukrayna krizine yönelik barış çabaları ve elde edilen diplomatik başarılar, dünya kamuoyunda yankılanmaya devam ediyor. Keşmirli Orta Asya uzmanı K. N. Pandita'nın Hindistan merkezli uluslararası yayın kuruluşu Eurasian Times için kaleme aldığı bir makalede, Türkiye'nin stratejik konumuna dikkat çekti. Türkiye'nin Asya ile Avrupa arasında önemli bir köprü olduğuna işaret eden K. N. Pandita, ülkenin Doğu ve Batı arasında, Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz ile Yunanistan ile Suriye arasında önemli bir bağlantı olduğunu belirtti. Pandita makalesinde, Türkiye NATO üyesi, ayrıca Rusya ile iyi ilişkilere sahip. İki ülke ticaret ve askeri anlaşmalar yaptı. Birçok ortak çıkar alanında işbirliği yapıyorlar, ifadelerine yer verdi. Hindistan'ın da Hint Okyanusu'nun anahtarı olarak kritik bir coğrafi konuma sahip olduğunu ve dünya ticaretinin üçte ikisinin geçtiği Malakka Boğazı'nın güvenliğini sağlamada önemli bir rol oynadığını belirten Pandita, Hindistan'ın Türkiye ile birlikte Avrasya'daki barışın anahtarı olabileceğini vurguladı. Öte yandan Türkiye ile Hindistan'ın Keşmir konusunda anlaşmazlığını hatırlatan Pandita, Ankara, Hindistan ve Pakistan'ın diyalog masasına gelip sorunları çözmesi gerektiğini yineliyor. Önemli ülkelerin çoğunun söylediği şey de bu yönde, ifadelerini kullandı.